Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away.
Oğlum hiç karı yok ki amına.
Bolu'nun neyi meşhur?
Samet. Bolu güzelse sebebi benim ama. Doğru sakin. Harbi ya şey kendime uzun kollu
Ne bileyim oğlum. Hadi içeri girelim.
Castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
Hey dokunmayın çok fena.
Ey dokunmayın çok fena.
Lan dur. Olmuyor.
Bir başla.
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity.
Ya ne?
I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky.
Castle in the sky.
Castle in the sky.
Şimdi bak şuradaki keçi beni çek.
Hadi oğlum ya bir video çekiyoruz diye. Ha.
Beni çek. Şimdi şu keçi bak şu göstereyim.
Soldaki ha.
Ha, soldaki sağdaki ne demiş ki onun avradını sikeyim. O demiş ki aa sen kime nasıl sıçıyor? Bak şu an sıçıyor amına koyayım. Bak bak sıçıyor anasını.
Samet ne boş yapıyorsun?
Sıçtı amına.
Fuck balon abi, fuck bizi arıyor.
Çektim ha.
Mal telefon düşüyordu lan.
Ya bağırma oğlum ya.
Hiç mi var?
Bak bak şimdi bak bak.
Onun örümcek ağına bak.
Dur tak tak tak.
Tala tala örümcek ağına bak.
Onu sikim götte.
O nasıl?
Bunu benim arkadaşım ördü.
<laughs> Ne alaka oğlum lan ne?
Bizim dedemin evini.
Boş yaptın ha.
Senin kafanı sikeyim.
A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack.
The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you.